Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Videonun başlığından görmüş olduğunuz üzere yeni bir ev aldım. Kendimi alkışlıyorum çünkü benim için güzel bir başarı arkadaşlar. Zaten biliyorum sürekli sizin başınızın etini yiyordum. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Ama bazen çok konuştuğunuz zaman ve aksiyon almadığınız zaman gerçekten canınız sıkılıyor. Ve ben de aslında canım sıkılmasın diye ben bu yılın başında bir ev aldım. Ama videoyu şimdi çekiyorum arkadaşlar. Ben ocağın sonunda almıştım. iki bin yirmi beşe başlarken güzel başlamak adına bu evi aldım. Daha sonrasında renovasyon sürecidir, odur budur neyse hepsini teker teker sizlerle beraber konuşacağız. Dediğim gibi öğrendiğim şeyleri de size aktarmaya devam edeceğim. Hatta biliyorsunuz Soramazsın adlı bir kanal vardı, beni davet etmişlerdi. Orada da zaten sizlere açıklamıştım. İlerleyen zamanlarda ev yatırımı yapmak istediğimden bahsetmiştim. Bir tane devlet programı var demiştim falan. Hatırlayanlar illaki vardır arkadaşlarınızda. Sonunda sözümü tuttum. Kendime karşı yapacağım, edeceğim diyordum. Aradan yaklaşık iki sene geçti arkadaşlar. Evi dediğim gibi iki bin yirmi beşin Ocak ayında aldık. Seneye güzel bir motivasyon şeklinde başlamak istedim. Dediğim gibi konuşup konuşup bir şey yapmayınca benim de canım sıkılıyor. Biliyorum sizin de canınız sıkılıyordur. Sosyal medyada zaten herkes şunu yapacağım, bunu yapacağım deyip genelde çok bir şey yapmıyor. Ya da arkadaş çevrenizde de şu işe başlayalım abi, şunu yapalım, bunu yapalım deyip genelde insanlar başlamadan hevesleri bitmiş oluyor. Bu benim için böyle olmuyor genelde. Ben kafayı bir şeye taktığım zaman gerçekten takıyorum arkadaşlar. Bu emlak işi de birazcık öyle. Şimdi neden ben buna doğru yöneldim? Birazcık onu açıklayayım. Daha sonrasında hangi bölgede ev aldım, eve ne kadar yatırım yaptım, evi kaça aldım. Ondan sonrasında eve yapılan işlemler neydi, hangi bölgede ev aldım falan. Aklınızdaki bütün soruları cevaplayacağım. O yüzden ilerleyen dakikalarda bunları duyabileceksiniz. Öncelikle neden böyle bir yatırım yaptım? Bunu anlatarak sizlere başlayayım. Şimdi arkadaşlar ben kriptodan çok fazla anlamıyorum. Stok marketten çok fazla anlamıyorum. Anlamadığım işlere de yatırım yapmayı çok sevmiyorum. Çünkü bunlardan ağzım daha öncesinde yanmıştı. Kendi yaşadığım kötü tecrübelerden çıkardıklarımla dedim abi ben ne yapabilirim? Sonra bir çevreye baktım. Ulan dedim şu an aldığım ev zaten beş sene önce aldım biliyorsunuz. beş tane odamı beş sene boyunca kiraladım. Roommate'lerle işte ev arkadaşlarımla beraber beş sene yaşadım. Daha sonrasında böyle yaşadığım için belli bir birikim yapma şansım oldu. E beş sene içerisinde de çalıştık, ettik, biriktirdik derken en sonunda işte bu evi yeniledik arkadaşlar. Şu an yaşadığım evin yenilenme videosunu merak ediyorsanız yukarıya bir kart bırakacağım. O karta tıklayarak bütün detayları öğrenebilirsiniz. Her neyse bugünkü konumuz dediğim gibi yeni ev arkadaşlar. Bu ev değil başka bir ev, hatta başka bir eyalette, yani Florida'da değil.
Şimdi arkadaşlar ben niye böyle bir yatırım yaptım? Dediğim gibi kripto anlamam, stock market anlamam. Onun dışında diğer yatırımlarımı zaten yaptım biliyorsunuz. Amazon yapmaya çalışıyorum bir yönden. Başka yönden başka şeyler de yapmaya çalışıyorum. Çok fazla detay vermek istemiyorum bu videoda. Çünkü çok detay verdiğim zaman bazen başım ağrıyor arkadaşlar. Takipçiler sağ olsun oradan araştırıyor, buradan araştırıyor. Yani bazen bana gerçekten yani zarar vermek isteyen insanlar da bazı bilgilere ulaşabiliyor. O yüzden her şeyimi şu an sizlere karşı maalesef çok paylaşamayacağım. Ama tabii yaptığım başarıları sizlere motivasyon olması açısından sizlere anlatacağım. Dediğim gibi bu ev Florida'da değil, neden bu bölgede almadım diye soruyorsanız bu bölgedeki evler çok pahalı. Şu an benim oturduğum ev bile arkadaşlar şu an satmaya çalışsam beş yüz elli bin, beş yüz otuz bin dolar ediyor. E ben bu evi ilk beş yıl önce iki yüz yetmiş bin dolara almıştım. Onun da videosunu çekmiştim. Sizlere her şeyi paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar bu ikinci evimiz. Bu evi ben Alabama bölgesinden aldım. Abi nereden çıktı, niye Alabama'dan aldın diye soruyor olabilirsiniz. Dediğim gibi bu bölgede ev aldığınız zaman ve bunu devlete kiraladığınız zaman arkadaşlar, benim bu arada yapmak istediğim işin adı Section sekiz olarak geçiyor. Yani düşük gelirli insanlara ev kiralama muhabbeti. Yani Florida'da bu işi yaptığınız zaman çok kazançlı olmuyorsunuz arkadaşlar. O yüzden Amerika'nın içlerine doğru bir yatırım yapmak gerekiyor. İşte bu Ohio olabilir, Detroit olabilir, Chicago tarafları olabilir, Alabama tarafları olabilir, onun dışında Missouri tarafları olabilir. Bir sürü eyalet var böyle. O eyaletlerden ucuz evler alabiliyorsunuz. Benim aslında almış olduğum ev de ucuz bir ev. Biraz sonra zaten rakamlara da geleceğiz. Ama benim böyle bir yatırım yapmamdaki amaç aslında dediğim gibi bir devlet programının olması. Her ay sonunda kiracınızın peşinden koşmanıza gerek kalmıyor ve devlet programı olduğu için de her ay başında ödemeniz gerçekleşiyor arkadaşlar. O yüzden aslında bu program beni bayağı bir sardı. Çünkü biliyorsunuz dediğim gibi odalarımı ben beş sene kiraya verdim. Yani sıkıntılar olabiliyor. Hani insanların sonuçta sürekli darboğaz etmeyi de sevmiyorum. Hadi kiran geldi, kiranı ver, şunu yap, bunu yap. Böyle şeyleri de çok sevmiyorum. İnsanlarla muhatap olmak da istemiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle bir devlet programı olduğunu öğrendim. Daha sonrasında ne yaparız, ne ederiz araştırdım, ettim. Zaten siz de kendi araştırmalarınızı internetten yapabilirsiniz. Şu an program hakkında bazı söylentiler var. Trump kaldıracak mı, kaldırmayacak mı tarzında ama tabii ben başladığım zaman böyle söylentiler de vardı. Her zaman oluyor bu tarz söylentiler. Ama bakalım, güzel bir başlangıç oldu benim için. İşte dediğim gibi stoktur, kriptodur anlamadığımız zaman biz de dedik anladığımız iş olan real estate'e yatırım yapalım dedik abi. Ve hatta evin videolarını bugün aldım. Kendim de zaten çok sevinçliyim. Bu sevincimi de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi rakamlara dönelim. Evi Alabama bölgesinden aldık. Ev üç odalı arkadaşlar. Şimdi üç odalı olduğu zaman işime geliyor mu? Tabii geliyor, fena değil ama oda sayısını arttırdığınız zaman daha fazla kira alabiliyorsunuz. O yüzden ben ne yaptım? Evin oda sayısını arttırdım. Ben şu an böyle konuşurken sizlere fotoğrafları ve videoları sağda solda olacak, onları izleyebilirsiniz. Evin durumu iç açıcı değildi. O yüzden ev biraz yıkık döküktü arkadaşlar açıkçası. Çatısı falan çok kötüydü. Ben evi yetmiş sekiz bin dolara aldım.
Daha sonrasında eve bazı işlemler yapıldı. O işlemlerden de sizlere bahsedeceğim. Siz şu an evin durumunu görüyorsunuz. Yani burada çok yaşamak istemezsiniz. O yüzden sizin yaşamak istemediğiniz bir yerde başka insanları koyamayacağınıza göre eve bir şeyler yapmanız gerekiyor sonuçta. Onun dışında bu devlet programı olduğu için sizin evinize geliyorlar, kontrol ediyorlar. Her şey yolunda mı değil mi? Çatıya bakıyorlar, A C'ye bakıyorlar. Evi şöyle bir komple devlet gözden geçiriyor. Eğer uygunsa siz oraya devlet programına başvuran insanlardan seçip kiracınızı koyabiliyorsunuz. Aslında olay kısaca özetlemek olursa bu şekilde gerçekleştiriyor. Bu programın adı Amerika'da Section sekiz arkadaşlar. Her neyse, dediğim gibi evi yetmiş sekiz bin dolara aldık. Bu arada Alabama'da şu an bir ekip kurmaya çalışıyorum bu işlerle alakalı. Bu benim aldığım ilk ev. O yüzden biraz acemilik de var. Hani ben profesyonel birisi değilim. dokuz yüz beş bir şirkete çalışıyorum. Aynı zamanda yandan işte YouTuber'lık yapıyoruz, Amazon yapıyoruz, onu bunu yapıyoruz. Yani bu real estate işinde çok yeniyim arkadaşlar. O yüzden hatalarım varsa yorum kısmına da yazabilirsiniz. Eminim bu işi Amerika'da yıllardır yapan insanlar vardır. Her neyse abi, ev yetmiş sekiz bin dolar. Renovasyon kırk bir bin dolar tuttu arkadaşlar. En büyük rakam da çatıyı yenilemek oldu. Bu arada Florida bölgesinde metal çatı yapılmıyor ama Alabama bölgesinde metal çatı evlere yapılabiliyor. Zaten metal çatının da ömrü otuz yıl kadar sürüyor arkadaşlar. Buradaki çatıların ömrü on beş yıl. Aslında o yüzden de biraz da Alabama bölgesinde, ne bileyim Amerikan işlerine doğru yatırım yapmak istedim. Çünkü evi komple baştan aşağı yaptığınız zaman zaten çok fazla sıkıntınız olmuyor. Yani kiracı da şu bozuk, şu çalışmıyor, gel şunu düzelt, bunu düzelt demesini de istemiyorum. O yüzden insanlara güzel bir ev teslim etmek istiyordum. Aynı zamanda evi güzelleştirdiğiniz zaman evin değeri de artıyor arkadaşlar. O da zaten güzel bir şey. Onları zaten ilerleyen zamanlarda konuşuruz. Çatının dışında eve neler yaptık diye sorarsanız şu an evin bitmiş halinin videosunu koyacağım. Bir onu izleyin arkadaşlar. Şimdi videoda görürseniz zemin değişti. Zemin full L V P olarak yapıldı arkadaşlar. Ev komple boyandı. Onun dışında kabinetler boyandı. Bir tane bathroom oluşturuldu. O bathroom'un içerisinde her şey yeni oldu. Evin yaklaşık büyüklüğü bin iki yüz square feet'ti arkadaşlar. Şöyle bir eve baktığımız zaman bir inceledik. Dedik bu eve bir oda daha yapabilir miyiz? Evin yapısını çok bozmadan, insanların bir de sıkışık falan olmasını da istemiyorum. Sonuçta kiracılarımın en az beş yıl on yıl kalmasını istiyorum ben arkadaşlar. Şöyle bir baktık plana, bir oda yapabilir miyiz dedik. Dedik abi güzel, bir odada yapılabilecek gibiydi. O yüzden bir oda daha yaptım. Ev şu an dört odalı oldu arkadaşlar. üç odalıydı. dörde çıkarttık. Birazcık da kiramız arttı. Güzel bir şey oldu. Yani closing cost'uyla, ıvırıyla, zıvırıyla bu ev bana yüz yirmi bin dolara geldi arkadaşlar. Bir de ben bu evi cash aldım. Şlaks cash verdim arkadaşlar. Şu an o yüzden de biraz sıkıştım aslında. Dikkatli hareketler yapmaya çalışıyorum. Çok fazla dışarıda para harcamıyorum. Kazandığımın birçoğunu zaten biriktiriyorum biliyorsunuz. E zaten bu tarz işlere de yatırmak istiyoruz. Onun dışında işte yaptığım diğer işlere de yatırıyorum. Şu an Aslında otuz yaşına güzel girdik, güzel bir başlangıç yaptık. Sizlere daha öncesinden bahsetmiş olduğum gibi yani emekli olmak için elli, altmış, yetmiş yaşını beklemenize gerek yok. Bu şekilde disiplinli olarak çalışarak biraz para biriktirip bunu köşeye koyup ve bunu da güzel bir yatırım yaptığınız zaman zaten sonuçlarını ilerleyen yıllarda alabilirsiniz. Ben de hedef koydum kendime, beş senenin sonunda şöyle on on beş tane evim olsun istiyorum ve onların kiralarıyla ne bileyim şu an yaşadığım evin mortgage'ı çıksın, yeni bir araba alayım, onun ödemesi çıksın, atıyorum senede birkaç kere tatile gideyim, onun ödemesi çıksın vesaire vesaire. Yani pasif income oluşturmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu da zaten birazcık zaman oluyor. He deyince olmuyor. Bu arada hemen zengin olayım, hemen parayı vurayım diye düşünüyorsanız da benim şu an yapmış olduğum işlem sizi biraz üzebilir. Çünkü benim şu an başlamış olduğum bu real estate serüveni ben kendime en az beş sene koydum ama bunun on senesi de var arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyeceğiz, acele etmeyeceğiz, doğru adımlar atacağız. O adımlardan bir tanesi de buydu. Şimdi diyecek olursanız abi bu evi niye cash aldın? yüzde yirmi beş krediyle alabilirdin diyebilirsiniz. Bu da doğru arkadaşlar. Ama ben bu evi cash aldım. Şu yüzden aldım. İlerleyen zamanlarda bir altı ay sonrasında evin içerisindeki parayı çekebiliyorum. Yani ben bu evi yüz yirmi bin dolar harcadım. Büyük ihtimalle bu evin, e, inşaattan sonraki, yani zaten siz şu an gördünüz, evin ederi arkadaşlar yüz kırk bin ile yüz altmış bin dolar arası olacağını düşünüyorum. Sonrasında bu yüz kırk, yüz altmış, hadi yüz elli bin dolar diyelim. yüz elli bin doların yüzde yetmiş beşini çekip daha sonrasında o parayla yeni bir ev alabiliyorsunuz. E tabi o parayı içeriden çektiğiniz için şu an Amerika'da faiz oranları yüzde altı, yüzde yedi, yüzde sekiz civarında. Onun da aşağı yukarı yedi yüz elli dolar gibi, sekiz yüz dolar gibi bir faiz ödemesi oluyor. Ama sonuçta biraz sonra rakamları size anlattığım zaman biraz yine mantıklı gelebiliyor. Zaten rakamları da açıklayacağım sizlere. Hatta şu an açıklayalım, çok daha mantıklı olur. Şimdi benim bu evden alacağım kira yaklaşık bin üç yüz elli ile bin dört yüz elli dolar arasında olacak arkadaşlar. Daha sonrasında bunun property tax'i var, yani devlete vergisini vereceğiz. Insurance'ı var, yani sigortası var, sigortasını vereceğiz. E ben şimdi Florida'dayım, Alabama bayağı bir uzak. Buradan orayı yönetmem zor olacağından dolayı arkadaşlar Property Manager'la da çalışacağım. O da yaklaşık kiranın yüzde onu alacak. Yani bin dört yüz dolar kira alıyorsam aşağı yukarı benim cebime bin dolar falan kalacak arkadaşlar bu işten sonra. Yani yüz yirmi bin dolar yatırıyoruz. Aylık da yaklaşık bin dolar kadar pasif income elde ediyoruz arkadaşlar. Fakat bunun altı ay sonrasında şöyle bir hedefim var. Dediğim gibi içeriden parayı çekip yeni bir ev alacağız. İçeriden parayı çekme işlemini de her altı ayda bir yapabiliyorsunuz. O yüzden altı ay beklemeniz gerekiyor. Buna seasoning period diyorlar arkadaşlar Amerika'da. O yüzden bir altı ay kadar beklemeniz gerekiyor. Ama isterseniz tabii içerideki parayı direkt de çekebilirsiniz. Ama bu sefer yatırmış olduğunuz paranın yüzde seksenini çekiyorsunuz. Yani yüz yirmi bin doların yüzde seksenini çekebilirsiniz. Ama dediğim gibi benim evin değeri yüz elli bin yüz altmış bin dolar aralığında olacağını düşünüyorum.
Ben yüz elli binin yüzde yetmiş beşini çekmek istiyorum ki elime daha fazla cash gelsin. Daha sonrasında elimdeki cash'le diğer evlere daha rahat yatırım yapabileyim şeklinde. altı ay sonra yüzde yetmiş beşini çekersem yüz beş bin dolar, yüz yedi bin dolar tarzı bir para gelecek arkadaşlar elime. Sonra aynı şekilde yaptığım gibi yine yüz yirmi bin dolar, yüz otuz bin dolar, belki beş odalı, belki altı odalı şeklinde bu sefer başka bir ev alacağım. O paranın üstüne biraz da kendim de koymam gerekiyor tabii ki. Sonrasında üç, dört, beş artık bakalım ilerleyen zamanlarda her aldığım evi size video çekmeye çalışacağım. Masraflarını sizlere göstereceğim. Daha bugün ev bitti. Fotoğraflar, videolar daha elime bugün geçti. Heyecanlıydım. Sizlere de serüvenimi göstermek istedim. Şimdi Amerika'daki insanlar paycheck to paycheck yaşıyor. Yani adam maaşını alıyor. Sonra bir bakıyorsun abi maaşı hemen kaybolmuş. Adam hemen harcıyor. İşte böyle olduğu zaman da birikim yapamıyorsunuz arkadaşlar. Birikim olmadığı zaman da maalesef bu pasif income'ı oluşturamıyorsunuz. O yüzden bir rat race'ten kurtulmanız lazım. Amerikalılar rat race diyor. Ulan ne diyorsun diyorsanız. Şimdi hayata kendinizi bıraktığınız zaman sürekli bankanızda mesela sabit bir para olsun. Bu para enflasyon nedeniyle sürekli eriyor. O yüzden biraz kafanızı kullanıp bir yerlere yatırmanız gerekiyor. Yoksa var olan paranız da eriyor arkadaşlar. Yani böyle olunca bir de insanlar biliyorsunuz sabahın yedisinde altısında işe gidiyor. Türkiye'de şu an on saat on iki saat çalışıyorlar. Bazen konuşuyorum arkadaşlarla. Yani böyle bir koşturmacanın içerisinden sıyrılmak istiyorsanız ve birazcık da ben garantici olayım diyorsanız, herhalde benim de göçmen olduğumdan mı kaynaklı bilmiyorum. Bulgaristan göçmeni olduğumdan mı kaynaklı? Bizimkiler sever böyle evlere yatırım yapmayı. O yüzden herhalde benim de kanıma işledi arkadaşlar. Bildiğim iş diye sürekli ben de emlak sektörüne doğru yönelmek istiyorum. Yani ikinci evimizi aldık. Bu benim Amerika'da aldığım ikinci evdi. İlk evimde zaten biliyorsunuz bu evi almıştık. İlerleyen zamanlarda bakalım işler güçler yolunda giderse, yani gerçekten sizlere bahsetmiş olduğum karları yapmaya başlarsam umarım tutar. Çünkü gerçekten iki senedir iyi araştırdım arkadaşlar. Derslerime iyi çalıştım. Yani her şey istediğim gibi giderse şu an yaşamış olduğum evi de satıp herhalde bunu da satsam iki yüz yetmişe almıştık. E şu an piyasa biraz durgun, yani evler satılmıyor. O yüzden şimdi satamam. Birkaç sene beklemem gerek. E zaten evi de yeni yeniledik biliyorsunuz. Birazcık da zevkine varmak istiyorum. Yani güzel bir ev oldu. Gerçekten istediğim bir evde oturuyorum. Yani o yüzden birkaç sene bekleyeceğim. Sattığım zaman tahminen herhalde bir iki yüz elli bin üç yüz bin dolar arası cebime bir para geçebilir. İşte bu zaman iki yüz sene zaten ben de dediğim gibi yandan altı ayda bir ev alıp topladığım zaman ve bu yatırım bana ilerleyen zamanlarda mantıklı geldiğinde hani toplu şekilde bir para da yatırıp ev sayısını bir anda yükseltebilirim arkadaşlar. Böyle yani bilmiyorum, umarım her şey yolunda gider. Gerçekten büyük bir risk aldım. Biliyorsunuz şu an bu evi ben yüz yirmi bin dolara zaten yenilemiştim, şu an yaşadığım evi.
Zaten bunu da cash almıştım. E şimdi yine bir yüz yirmi bin dolar cash verdim arkadaşlar. Biraz kendimi zorladım. Normalde uzun zamandır bu kadar zorlamamıştım. Artık konfor alanımdan uzaklaştım. O da benim şu an hustling modumu gerçekten alevlendirdi arkadaşlar. Şu an bankama girdiğim zaman öyle para göremiyorum artık. Çünkü yani çok fazla param kalmadı açıkçası. Zaten B M W'yi de Mercedes sattığım çok iyi oldu. Şu an çok güzel bir zaman, otuz yaşındayım. Bu videoya beş sene sonra tekrar gelip bakacağım arkadaşlar. Sizlere anlattığım şekilde hedeflerimi gerçekleştirebilecek miyim? Çok merak ediyorum. Hatta beş sene sonra siz bu videoyu tekrar izliyorsanız yorum kısmına beni etiketleyin. Abi ne oldu, her şey yolunda gidiyor mu diye yazın. Her neyse, heyecanlıyım arkadaşlar. Dediğim gibi uzun zamandır konuşup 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 yapacağım dediğim şeyi sonunda yaptım. Bakalım ilerleyen zamanlarda durum neyi gösterecek. Çok fazla bir para yapamayacağım. Dediğim gibi yüz yirmi bin dolar cash'i bir yere koyuyorsunuz. bin dolarlık bir kazanç yapıyorsunuz. Siz yüz yirmi bin doları alıp bir business yapsanız emin olun çok daha fazla para kazanırsınız ama pasif olmayabilir. Bunu hep birlikte ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Başka kaçırdığım bir konu var mı? Şöyle bir düşüneyim. Evin fiyatından bahsettik, renovasyondan bahsettik, ne kadar tuttuğundan bahsettik, bölgesinden bahsettik. Neden Florida bölgesinde bu işi yapamadığımı, Amerika'nın içlerine gidip oralarda ev almam gerektiğini ve herhalde çoğu şeyi sizlere anlattım arkadaşlar. Bu arada sizlere biraz önce anlattığım şeyleri ben çok araştırdım. Araştırmam yetmedi. Kendime mentor tuttum. Kendisiyle birlikte ev ev gezdik, evlere baktık, şunu alsak nasıl olur, bunu alsak nasıl olur tarzında. Yani bu şekilde servis de aldım. Ona da belli bir miktar para ödemiştim. Ama öğrendiğim her şeyi sizlere ücretsiz olarak anlatıyorum. Niye bunları anlatıyorum? Çünkü bunları anlatan adam yok arkadaşlar. Piyasada para konuşan adam çok fazla sevilmiyor. E ben de biliyorsunuz YouTube kanalımda para konuşmayı seviyorum. Yani sizlerin finansal olarak özgür olmanızı istiyorum. Zaten ben de bunun için çalışıyorum. Beni takip edin. İlerleyen zamanlarda sizlere bu tarz videolar çekmeye devam edeceğim. Bakarsınız üçüncü evim için atlarım. Alabama'ya giderim ya da Nashville'e giderim ya da ne bileyim Amerika'nın herhangi bir yerine gidip orada almış olduğum evi gezerek sizlere anlatabilirim. Ama bunu yapmam için herhalde bir Eylül, Ekim ayının gelmesi gerekiyor. Çünkü üçüncü evimi Eylül, Ekim gibi almayı planlıyorum arkadaşlar. Dedim ya sizlere altı aylık bir süreç var. Onu beklemem gerekiyor diye. Yani altı aylık süreç şu an Haziran'da bitiyor. Çünkü Ocak'ta almıştım ben evimi. Tabii ben iki ay kadar kendime bir zaman vereceğim. Güzel bir deal bulmaya çalışacağım. Önüne gelen evi pat diye almayacağım arkadaşlar. Öyle belki diğer videoyu giderim, size evi gösteririm. Böyle daha çok akılda kalıcı olabilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu yaptığım yatırım hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda bulunan yorum kısmına yazın. Sizlerin fikirlerini merak ediyorum. İyi ya da kötü her şeyi yazabilirsiniz. Bizde atış serbest biliyorsunuz, soyadım gibi. Okan Serbes. Kötü bir şaka oldu ama her neyse arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.